Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay hazırlayabileceğiniz, çocuklarınızın okuldan geldiğinde severek yiyeceği sucuklu börek tarifini paylaşmak istiyorum. Tarifimiz için öncelikle içini hazırlayalım. İçi için tavaya biraz sıvı yağ alalım. Yarım kangaldan biraz daha fazla sucuk küp küp doğrayıp hazırlayalım. Sucukları biraz kavuralım. Küçük küçük doğranmış üç tane yeşil biber. Biberleri de biraz kavuralım. Kabukları soyulmuş, küp küp doğranmış iki tane domates. Domatesleri de biraz pişirelim. Çok fazla da pişirmenize gerek yok. Lezzetler birbirine karışsın yeter. Tuz veya baharat kullanmıyorum. Sucuğun içindeki tuz ve baharatların yeterli olacağını düşünüyorum. İçimiz hazır. on iki tane milföy hamuru kullanıyorum. Hamurları ikiye böldüm. Çözülmesi için bir kenarda beklettim. Biraz yumuşadıktan sonra her birinin kenarına hazırladığımız iç harcından yerleştirelim. Üzerine rendelenmiş kaşar peyniri yerleştirelim. Videoda görüldüğü gibi kapatalım. Yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine yerleştirelim. Üzerine yumurta sarısı sürelim. Üzerine susam ve çörek otu serpelim.
Önceden ısıtılmış yüz elli derecelik fırına verelim. Eğer fırınınız hızlı pişiriyorsa yüz elli derecede, yavaş pişiriyorsa yüz seksen derecede pişirebilirsiniz. Keklerinizi pişirdiğiniz ayarda pişirebilirsiniz. on beş yirmi dakikada böreklerimiz hazır oldu. Ben yüz elli derecede on beş yirmi dakika arasında pişirdim. Üzeri kızardıktan sonra fırından çıkaralım. beş on dakika sonra servis edebilirsiniz. Nefis böreklerimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun.